Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin on bir model Nissan Patrol. Alt takımlar komple değişecek. Gördüğünüz gibi akis körükleri yırtılmış. Salıncak burçları da kırılmış. Bakın. Bu şekilde. Bunların hepsi değişecek. Balatalar tamamen bitmiş. Arkadaşlar bakın, Japon arabalarında, özellikle Toyota Nissan'larda şurada bir sac bulunur. Bu sacın görevi balata bittiği zaman ötmesi için. Bu diske sürtüyor. Bir zırıltı, vurlama sesi çıkarıyor. Bir ötme sesi, ciyaklama sesi. Yeni parçalarımız. Arkadaşlar Japon ara-, araçlarında, özellikle Nissan, Toyota'da genelde burç gelmiyor. Gelse bile sağlıklı değil. Onun için orijinal takıyoruz. Yeni akis körüklerimiz, şanzıman kulağımız, motor kulaklarımız, üst salıncaklarımız, alt salıncaklarımız, arka salıncaklarımız da burçlar kırılmış. Arka akis kö-, körüklerimiz de hepsini yenileyeceğiz. Arkadaşlar genelde Japon ve Amerikan araçlarında, sekiz silindir araçlarda bu izlere buradan ulaşabilirsiniz. Çok açık ve net. Aracı kaldırarak tekerini buradan sökebilirsiniz. V sekiz olduğu için dört buji bu tarafta, diğer dört buji de hemen bu tarafta olur. Bu araçlar yüksek olduğu için biraz ulaşması zor olur. Hani ulaşılır, ulaşılmaz değil. Ama aşağıdan daha rahat. Burası sol taraf. Diğeri de sağ tarafta. Diğer dört buji.
Arkadaşlar salıncak vidalarını sökerken biz işaretliyoruz. Takarken yüzde doksan takabilelim. Daha sonra ön düzen ayarına gidecek zaten. Öbür şekil ee, karışıyor. Çok çapraz duruyor tekerler. Ön düzene gidene kadar biraz araçta sürtme oluyor. Onun için biz işaretliyoruz. İşimizi garantiye alalım. Tekerin nasıl istediğini yüzde doksan olarak ortalayabiliyoruz. Arkadaşlar hala dağıtmaya devam ediyoruz. Üst salıncakları çıkardık. Ve burçlar tamamen parçalanmış. Yani arkadaşlar böyle bir parçalamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Komple alt, ön, arka motor kulakları. Bu eski kulağımız arkadaşlar. Paramparça olmuş, bir de çökmüş. Bu motor kulağı kalkışlarda motor aşağı yukarı kalkıp iniyor. Bu ısı koruyucu. Eskisinden çıkarıp yenisine koyduk. Bakın. Sapasağlam. Alt takımların hepsini tamamen söktük. Bir tek üst salıncak vidası için, buradaki vida için şuradaki direksiyon borusunu ayırıyoruz. Direksiyon yağ basınç borusu. Bunu sökmeden çıkmıyor. Salıncak burçlarımız tamamen parçalanmış. Diğerleri de aynı şekilde. Arka salıncaklarımız da hepsi geldi. Hepsi tamamen orijinal. Bunlar da önler.
Okey. Bakın arkadaşlar, eski kulaklar. Motor kulakları. Arkadaşlar şimdi salıncak takarken dikkat edilmesi gereken çok çok önemli bir nokta var. Ee, çoğu alt takım değişen arkadaşlar olsun ya da ön düzenci olsun, bu ufak ayrıntıya dikkat etmiyor. Ben sıkayım da göndereyim. Daha sonra bozulursa sıkıntı değil, tekrar değişirim diyerekten. Şimdi arkadaşlar salıncakla bu yeni salıncaklar ya da yeni burçlar takıldığı zaman salıncaklar şu şekilde sıkılırsa araç iner inmez yukarı çıkacak burçlar ve buradan yüzde elli olarak zayıflama olacak. Yani şu şekilde diyelim ki sıkıldı. Araç aşağı indi. Direkt otomatikmen burcun ömrü yüzde elli gitti. Bunun için arkadaşlar şu araç hizasında düz olacak şekilde ne fazla yukarı ne fazla aşağı şu şekilde ortada sıkıldığı zaman araç indiği zaman hafif bir esneme yapacak, duracak. Yani burcun ömrü daha uzun olur. Özellikle daha önce benim birkaç kez başıma geldi. Alt takımları yeni değişen araçlar, özellikle Mercedes, B M W yağlı burçlarda kaster burcu ve alt salıncak, birden çok salıncağı olan, birden çok kolu olan araçlarda hemen bozulabiliyor. Özellikle bir ay geçmeden, iki ay geçmeden tekrar ses yapıyor, tekrar kırılıyor. Müşteri tekrar burç almak zorunda kalıyor. Yani yan sanayi takılmışsa müşteri işte yan sanayidir, orijinalini getir deniyor. Bu şekilde müşteri mağdur oluyor. İki kat para ödemiş oluyor. Onun için alt ve üst salıncaklar olsun, sıkılacağı zaman şu şekilde ortalanarak aracın ineceği zaman salıncak hangi pozisyonda duracak onu kafadan hesaplaması gerekiyor. Yani hesaplanması gerekiyor. Bu şekilde sıkılması gerekiyor. Özellikle özellikle Mercedes B M W'lerde birden çok salıncağı olan, birden çok kaster burcu olan yağlı burçlarda alt ve üst, ön, arka fark etmeksizin hangi burç olursa olsun, hangi salıncak olursa olsun bu şekilde düzlenerek sıkılması <clears throat> düzleyerek sıkılması hem burcun ömrünü uzatır hem de müşteri memnuniyeti için ekstra bir Güvence sağlar. Burcun ömrü ne kadar uzun giderse müşterinin hoşuna gider. Yan sanayi de olsa, orijinal de olsa dahi bu şekilde takıldığı zaman
اه حجي.
ilk fabrika çıkışlı gibi uzun ömürlü gitmez.
هلا. الحمد لله، الله يسلمك يا رب، مثل لونك.
Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar.
اي.
Arkadaşlar iç akis kürekleri değişti iki tarafında. Ön diskler torna oldu. Baktınız havada sıkamadınız. Her şeyi takmışsınız. Altından kriko besleyerek helezonun basmasını sağlayın. Tekerin düzlemesini sağlayın. Öyle sıkın. Ha havada sıkamadınız. Araç liften düşüyor ya da önü kalkıyor. Aşağı indirin, normal krikoyla kaldırın. Alt salıncaktan krikoyla kaldırın, öyle sıkın. Bu da olmadı. Kanalınız, kanalınızın içinde geçirerek, kanala geçirerek alttan sıkabilirsiniz. Kanalınız da yoksa boşluğunu alın. Dört ayak liftin üzerinde de sıkabilirsiniz. O da yoksa ön düzenciye götürün. Ön düzen cihazına geçirdiği zaman alttan da orada sıkılır. Tabii öncelikle normal boşluğunu alın. Öyle götürün. Öyle aşağı indirin daha doğrusu. Şu anda ben düzleyip öyle sıktım. Bakın. Şu anda araç indiği zaman şu şekilde hafif kasacak, duracak. Şimdi arkadaşlar en basit örneği, bakın burada amortisör olduğu için bu şekilde ben sıkamam. Aracı aşağı indireceğim. En son burada, buraların hepsini tamamen taktıktan sonra aşağı indireceğim. Teker yere bastıktan sonra buradan sıkacağım.